Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bizler çok iyiyiz, şükürler olsun. Bugün karnabahar böreği tarifim var. Çok lezzetli, çok faydalı bu böreği mutlaka siz de deneyin. Şimdi tarifine geçmeden önce videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açınız lütfen. Şimdi hiç bekletmeden bu muhteşem böreğin tarifine geçelim. Bir tencereye çiçek çiçek ayırdığımız karnabaharları alalım. Üzerine su ekleyelim. Bir tane havucu iri iri doğrayalım. Haşlamaya bırakalım. Soğuk su ekleyelim. Kaynadıktan sonra 6 dakika fokurdasın, yeterli olacaktır. Çok böyle hamur olmasına gerek yok arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı bir börek. Yaptıktan sonra tadına siz de bayılacaksınız. Şimdi maydanozlarımızı ince ince doğrayalım. Evet, bu alternatif bir yemek arkadaşlar. Yani karnabahar yemeğini yaparız, köftesini yaparız, zeytinyağlısını yaparız, kıymalısını yaparız, türlüsünü yaparız ama bu yani farklı bir şey. Böreği çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Soğanları ince ince doğradık bu ara. Yeşil soğan. Yoksa kuru soğan da alabilirsiniz. Burada karnabaharlarım haşlandı benim. Bunları bir süzgeç kepçeyle bir kaba alıp havuçlarını ayırdım. Karnabaharlarımı eziyorum bu şekilde. Sıcak sıcak ezmede fayda var. Eğer böyle bir aparatınız yoksa çatalla da ezebilirsiniz. Sonra havuçları da zar şeklinde doğrayacağım. Güzelce ezdikten sonra içine diğer malzemeleri karıştıralım arkadaşlar sırasıyla. Evet, şimdi 3 adet yumurta. Yalnız karnabaharlar soğuması gerekiyor ezdikten sonra malzemeleri koymadan önce. Evet, ince doğradığım havuçları ekliyorum. Evet, maydanoz. Şimdi soğanları ekliyorum.
2 kaşık yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, karabiber 1 çay kaşığı, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı dolu tepeleme un ve karıştırmaya başlıyoruz. Çok basit, çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İyice karıştırdıktan sonra fırın tepsisine fırın kağıdı serelim ve düzgün bir şekilde malzememizi yayalım. İyice karıştırmak çok önemli. Birkaç dakika karıştıralım. Bakın böyle. Şimdi fırın tepsimize güzelce yayalım. Üzerini düz bir şekilde düzeltelim. Hatta böyle yatsı bir şeyle böyle düzgün bir şekilde getirelim. Biraz bastıralım. Her tarafı eşit olsun. 180 derece fırında kızarıncaya kadar altı üstü pişirelim. Yaklaşık 30-35 dakika pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu. Arkadaşlar mutlaka siz de deneyin. Sevdiklerinizle paylaşın. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt yapıp dökebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurdun üzerine de bir iki kaşık yağda bir kaşık salçayı eritin. Üzerine dökün. Bakın böyle yoğurdumuzu dökelim. Böyle salçamızı da, yağda pişirdiğimiz salçamızı da ilave edelim üzerine. Harika görünüyor. Gördüğünüz gibi lezzeti de muhteşem. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başta da söylediğim gibi beğendiyseniz beğenme butonuna mutlaka basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni yılda sağlık, mutluluk, neşe diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.